Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Kişilik bir salon tutulmuş düğün töreni için özellikle masaların ortasına konulan camdan şamdanlar içerisindeki çiçekler dikkat çekici. Konukların rahat etmesi için hiçbir detay atlanmamış. Oturma grupları bile ince elenip sık dokunarak düzenlenmiş.
Düğünlerde bizleri coşturan müzik grupları
Ve unutulmaz bir eğlenceye hazır olun.
Aşkımız dillerde canım sevgili, ben sensiz olamam, yaşayamam ki. İnandım Allah'ım, sevdiğim sensin, en güzel çiçekten daha güzelsin, en güzel çiçekten
Evet, herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Grup Enver King adından yine çok güzel bir duyuruda bulunmak istiyorum sizler için canlar. sekizinci ayın yedisi iki bin yirmi beş tarihi Grup Enver King nerede olacak? Grad Kırcaali'de arkadaşlar. Çok güzel bir mezuniyet balomuz var arkadaşlar. Baba Seyran, annemiz Vala, kraliçemiz sultanımız Sedef. Seyran'dan ve Vala'dan çok selamınız var. Çıkın çıkın gelin, bu güzel mezuniyet balosunu kaçırmayın. Kaçırırsanız üzülürsünüz. Sedmi August iki bin yirmi beş Grad Kırcali, Restoran Dolce Vita. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sorarım herkese, var mı böyle bir rüya, sorarım.
Neyine neyine benle yarış neyine, olamazsın benim gibi. Hadi git git işine, ne paran ne pulun, hangi benim dengime?
Merhaba sevgili dostlar, herkese selamlar, sevgiler ben İsmet Barcuna. iki bin yirmi beş yılı Ağustos'un yedisinde çok güzel bir mezuniyet balomuz var.
Seviyen çok düşük, yan derdine.
Kızımızın ismi Sedef. Anne Vala, baba Seyran. Hepinizi davet ediyoruz. Ben de oradayım. Çıkın çıkın gelin, sevgiler, saygılar.
Vay halına vay halına, gülüyorum senin halına. Ben yenilmezim unutma, bak yine kaldın yarıda.
Vay halına, vay halına, gülüyorum senin halına. Çıkamazsın benimle yarışa.